Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte City Skylines bölüm iki. Evet, City Skylines yani iyi, güzel bir oyun. Ee, o yüzden serisinin devamının ikinci bölümünü çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ee, bugün City Skylines'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Konuşmaya gerek yok. Hızlıca serisinden oyunumuza başlayalım. Kameramı falan ayarladım. Hatta hafif daha sağa alayım kameramı. Haydi bakalım o zaman oyunumuza devam edelim. En son oyunumuzda arkadaşlar ne yapmıştık? Hemen şöyle acığımı şöyle yapayım. Şimdiki oyunumuzda en son ne yaptık abi? Şu ne? En güzel yeşil enerji, umarım başkanımız yenilebilir enerji yolunda adımlar atmaya devam eder. Ederiz bakalım. Bakalım ederiz. Şimdi Emirhan City olarak şehrimize güzel bir ee, şey etmemiz lazım işte, siz anladınız orası. Şimdi <clears throat> şehrimiz bin kişi. Nüfusumuz bin kişi, paramız bin dört yüz lira arkadaşlar. Bizim en son ne yapıyorduk? Hiçbir aklımda bir şey yok. Okulu kurduk mu? Var mı abi okulumuz? Var. Güzel. İtfaiye kurduk mu? Var. Nasıl? Biz hepsini kurmuşuz. Tamam, çöpü biliyorum zaten. O zaman ne kalmış bizde? Ha, bu eşsiz binalarmış. O zaman hepsini kurmuşuz buradaki. Kayıp cüzdan bulundu. Güzel güzel. Şehrimiz böyle haberleri vermesi güzel. O zaman arkadaşlar biz her şeyi bulmuşuz. Yani yapmışız kısacası. Ee, şuraya bakacağım o zaman. Yok, bu değildi. Oyunu unuttum. Ciddi bir şekilde oyunu unuttum. Ha, elektrik durumumuz güzel. Su durumumuz güzel. Sağlık hizmet durumumuz güzel. Bu da güzel olsun. İtfaiye güzel. Polis, o, ha. İlkokul sıkıntıdaymış. Hafif ama. O zaman arkadaşlar ilkokul sıkıntıdaysa şöyle bir şey yapabilirim. Ee, nerede orası? Dur, bura mıydı lan? Yok, burada değil, bir saniye. Ee, oyuna bayağıdır girmeyince unuttum arkadaşlar, bir saniye şimdi. Hem para kasıyoruz bir yandan arkadaşlar. Bu arada videoya da geçmeden bir like tuşuna basarsanız yani beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi okul. Okul o zaman çalışsın azıcık baba, ne yapalım? Tamam. Okul azıcık şey olsun yani. İşte. Şimdi Emirhan City olarak şehrimizin adı da şu aşağıda gözüküyor arkadaşlar. Emirhan City olarak arkadaşlar şehrimize, şehrimize güzellik yapacağız. Tamam. Şehrimize güzellik yapacağız. Şehrimize park yapacağız. O yüzden şehrimize başta ev yapacağız. Ama ev yapmadan önce arazimiz azıcık sıkıntıda. Bu ne? Yeni toprak al. Baksana, alabileceğin yeni... Aa. Oo. Güzel. Kaç lira?
üç bin iki yüz lira. Aslında iyi ha. üç milyon falan değil herhalde. üç bin iki yüz değil mi? Aynen, üç bin altı yüz, beş bin, üç bin altı yüz, üç bin iki yüz. Bak burayı alabiliriz de daha bize gerek var mı şu an? Yok. Çünkü biz şuraya da azıcık çıkacağız. Ondan sonra buraya doğru çıkmaya başlarız. O yüzden başta evimizi, ay yolumuzu yapalım. Bakın. Çok güzel bir yol inşa edeceğim. Bu arada unutmadıysak arkadaşlar, bizim şehrimizin merkezi burasıydı. Çünkü ok-, okulumuz burada, sağlık, e, hastanemiz burada. Başka itfaiyemiz burada. O yüzden şehrimizin ana yeri orasıydı. Orada. Bunu alta basarak mı yapıyorduk? Yok. Alt geri. Bakın buraya da böyle bağladım. Hani şu ana yoldan gelen insanlar da bu yere gelmek için te şuradan dolanıp gelmesinler diye. Sırf o yüzden yaptım bunu. Şimdi hatta buralara da mı yapsak? Şöyle yapalım bak. Aha. Küçük kasaba olduk. Ne açıldı? Peyzaj açıldı. Başka da bir şey açılmadı ağzımız. İyi. Ama bir saniye, burası niye birleşmiyor arkadaşlar? O zaman şöyle bir şey yaparım ben. Şöyle yaparım. Burayı böyle yaparım. Bak beni kızdırdılar. Heh, bir an olmayacak sandım, korktum. Şimdi bakın. Burası da böyle oldu. Hafif eğimli mi eğimli ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptım. Buralara full ev, işte ticari alan, sanayi de lazım bu arada. Hatta şöyle şuradan bakabiliyorduk değil mi? Evet. Bakın. Konut bölgesi için çok talep var. Oo, ticari bölge için orta, sanayi bölgesi için düşük talep var. Az talep var. Tamam. Bunları hemen ayarlayacağız. Ev için çok talep var çünkü şehrimiz büyüdü. Bin kişiye bu ev yeter mi? Yetmez. O yüzden hızlıca evlerimizi dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çok konuştum. Şöyle. Çok seriyimdir. Görüyorsunuz seriliğimi. Bu arada bu, yani başka istediğiniz oyunlar varsa, hani ben okul açıldı diye çok Valorant girmiyorum. Ee, ama Valorant istediğiniz, Minecraft falan varsa yorumlara yazın. Ben elimden geldiği kadarınca çekmeye çalışırım. Ama burası niye böyle eğimli oldu? İyi bakalım, bir şey olmaz. Şimdi eve geldik. Hemen ev, hemen ev. Bakın s-, evleri şöyle şu merkezden yapmaya başladım.
Şunun ortasına gidemiyorum ya. Tam oraya ticari bölge. Şuraya. Buraya. Ha yok, tamam. Ondan sonra tat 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 tat. Aha bak, burası tam ticari bölgelik arkadaşlar. Tamam. Tamam. Azıcık da şöyle ticari bölgeyi, ama burada var doğru. Şöyle yapalım o zaman bak. Bir tane de şuralara uzak kaldı ya. Bir tane de böyle yapalım. Ticari bölge. Çok olsun arkadaşlar. Bir tane de böyle yapalım. Ev, tamam, ev yeter şu anlık. Çok ev yaptım. Çok ev yaptım. Para bitecek. Sanayi de yapalım hatta. Sanayi de şeye kalmasın abi. Sanayi için nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Bak, çok yapmamak için. Hatta yapalım ya, ne olacak? Çok yapalım. İki tane sanayi bölgesi koydum. Şimdi çöpte bir sıkıntı var mı? Bakacağım. Şehrimiz büyüyor. Çöp. Bir tane daha mı alsam? Çöp. Hani yetmiyor olabilir mi diye şey yapıyorum da bir şey olmaz herhalde ya. Bakın sana, bu bayağı buraya bildiğiniz kötü şeyleri boşaltmışız. Ama yapacak bir şey. Aa, buralara su yapmadık arkadaşlar. Evet. Hemen acilinden bir buraya su birleştirdik şu şekil. Bunu da bununla birleştirdik. Çok iyi. Bak. Buranın susu tamam. Suyu. Elektrik gelmiyor. Geliyor mu lan? Tel çekelim. Teli nasıl çekelim? Ama biz buralara ev yaptığımız için bence böyle. Elektrik çekmeye gerek yok şu an. Güzel. Bakın şuralara şöyle peyzaj eklesek mi ki ya? Hedef yüksekliğini seçmek için birinci fare düğmesini tıkla, seviyesini istediğin alana boyamak için tıkla. Bu ne? Araziyi kaydır. İncil. İn, e, şey yap. O zaman bize lazım olan şu anlık bu bak burası. Hey. Hey. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ciddi bir şekilde söylüyorum, mükemmel oldu. Bakın. Hiç eğim falan kalmadı. Bak abi.
Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzeliz. Emirhan City olarak, e, şehrimize güzelliklerini şey yapıyoruz. Siz anladınız orasını. Ben bu kadar mı ev diktim? Hmm. Aa, ticari bölge daha çok isteniyor. O zaman bir tane buraya ç- yapalım. Ama yeter abi, ticari bölge ne kadar koyacağım ben? Sanayi bölgesi istenmeye başladı mantıken. Sanayi bölgesini büyütme zamanı geldi gibi arkadaşlar. Nereye büyüteceğiz? Şöyle büyütelim arkadaşlar ya. Şuraya doğru şu şekil. Şöyle. Ama şöyle. Hah tamam, bunu bekliyordum. Tamam tamam. Bu olmaz diye bu kadar bekledim. Ama oldu, güzel. Hey. Dur, bunu çok yamuk yaptık. Tamam. Şimdi şuradan da bir tane geçirelim. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar, sanayi bölgemiz arttı. Görüyorsunuz. Sanayi bölgemiz şuraya doğru arttı. Şimdi sanayi bölgemizi devam ettireceğim. Ama nasıl devam ettireceğim? Şöyle devam ettireceğim. Tamam, yeter. Bir tane de çöp yeri koyalım bence. Lazım olacak illaki. Çöp. İkinci çöp yerimizde şöyle tam yanına koyalım ya. Tam yanına bir tane daha çöp alanı koydum. Hani yetmez metmez bir şey olur. Oo, burada bayağı trafik var. Burayı bir şekilde ya çift yön yapacağım. Çünkü bakın burada bayağı trafik var şu an. Şehre giriş açısından trafik var tabii ki de. Burayı o zaman ne yapalım arkadaşlar? Yani buraya aklıma bir şey de gelmiyor ya. Aa. Hız elli, tamam. Buna değiştirelim o zaman. Bakayım.
Tam bu benim istediğim yol. Tamam ama ben buraya nasıl yapacağım yol arkadaşlar? Oo, burayı olmuyor bence. Dur. Deneyelim. Oo. Yok, bu yol olmadı. Bu yol bize çok ters gelir. Oğlum bu ne? Aa. Bakın bununla burasının arasında eğim var. O yüzden buraya bariyer koydum. Ne yapalım bu, tamam. Arkadaşlar bize benim istediğim böyle yol değil. Bakın ben ha şöyle yol. Bu mu? Ama yoğun trafik için uygundur diyor. Bence şu an bize trafiğe gerek yok. Bin kişiyiz daha ya. Ne trafiği abi? <gasps> Aman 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 aman. Elektriğe hiç bakmadım. Elektriğe hiç bakmadım. Arkadaşlar elektrik geldi. Evleri çoğaltınca elektrik tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldi. Gelmesi lazım. Tamam. Elektriğimizi hallettik. Şu an ev isteniyor arkadaşlar. Hala şehrimizden ev isteniyor. Ben anlamadım. Alın abi size ev diyeceğim, olmayacak. Hayır. Oh. Buralara yapmayacağız arkadaşlar. Buralar yasak. O zaman bakın. Bir tane buraya. Tamam, bitti. Bu iş bitmiştir. Şehrimiz bitmiştir. Kaç dakika oldu videomuz? on dört. Güzel, daha var, var, daha var. E ben buraya evi iptal ettim kardeşim. Yıkın bakayım siz o evi. Hop. Bak işte o evi bana yıktıracaksın ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar hiçbir yerde ev yokken bir tek orada olursa benim simetri şeyim bozulur. Yapacak bir şey yok. Bu arada Twitter'dan yorumlarımız geliyor. Fiziksel iş gücü için mükemmel aya gönderecek.
Bak bak, belediye başkanımız adamın dibi. Şehrimizin için daha çok. Güzel. Güzel. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi ticari bölge hala var. Çünkü insanlar çalışamıyor mu? Ben anlamadım ki ya. Şöyle yapacağız. Elektrik yine mi yok? Koyalım. Paramız var arkadaşlar. Şöyle. Bakın bir tane de şuraya koyalım elektrik. Ondan sonra şimdi şuraya da yol çekeceğim. Yine simetrim bozuldu. Ha, yeterli param yok. dört yüz lira G yok mu abi? Koskoca belediye başkanıyız ya. Bu arada nasıl durumlar nasıl? Güzel. Abi eğitim hala bu şekilde. Ben ne yapayım eğitim için hala? Dur o zaman. Tamam abi. Şöyle yapacağım. Tamam. Eğitim için böyle yapacağım. Sıkıntı yok. Bir hafif şey mi alsak? on bir. Tamam. on bir ettim. Tamam, şu an ticari bölge koyacağım buralara. Hafif bir insanlar şey olsun. Şuraları su döşeyeceğim daha çünkü. Bir insanlar şey olsun, ben öyle yapacağım buraya. Hadi oğlum. Tamam. Bak, sırf orada bana boşa para harcattı. Şimdi buraya. Tamam. Ticari bölge artık bitsin abi. Sanayi tamam. Tamam sanayi bak isteyin, sanayi sıkıntı yok. Çok mu koydum? Dur. Tamam aynen. Şu an iyi sanayide. Abi şu an her şeyin tam olması lazım arkadaşlar. iki bin kişi olmuşuz bu arada. Çok iyi. iki bin kişiyiz abi. Çok iyi abi, çok iyi. Bir takipçimiz kadar olalım. yedi bin yedi yüz herhalde takipçimiz. O kadar olmak istiyorum.
<clears throat> Hadi. Oluşun. Bu arada buradan köprü geçireceğim ya. Onu bir sonraki videoda yapalım mı arkadaşlar? Alan nasıl boş değil kardeşim? Ha, burası benim değil o zaman, değil mi? Aha, kasaba olduk. Ha, buradan çekebiliyorum. Şöyle. Burası benim mi peki? Ona bakacağım, merak ettim. Ya benim. O zaman burayı e, su, su yerlerinden dolayı, pislikten dolayı yapmıyor. Köprüyü şuradan çekeriz ya işte bakın. Şöyle veya tam şuradan dümdüz bir köprü. Aynen bakın. Şöyle bir köprü çekebiliriz arkadaşlar. Aynen böyle dümdüz. Tam şehrin ortasından. Bunu bir sonraki videoya gari şey yapalım, hani heyecan katalım. Bir sonraki videoda da köprümüzü kuracağız. Oradan onu da bilginiz olsun yani, şuraya köprümüzü kuracağız. Bu buradan gelen insanlar, evet bunu ben de biliyorum ne yapacağız. Buraya erken köprü çeksek şehrimiz daha mı iyi olabilirdi onu bilmiyorum. Ama zaten bir sonraki bölüm çekeceğiz. Bir sonraki bölüm ne zamana gelir dediğim gibi her hafta videolarımız geliyor arkadaşlar. Ha tabi o şeyi bilmiyorum. Oha, elli bin lira olmuş lan. Dur. Hani bir sonraki hafta bu video mu gelecek veya Valorant mı gelecek? Siz yorumlarda ne yazarsanız ben onu atarım. Ee, o yüzden bir bakarız. Bunları zaten birleştiririm. Bir sonraki bölüm, bir sonraki hafta bunları aynen şu şekil yapacağız. Bakın bu şekil. Şöyle bunu bakın, bu köprüyü şöyle buradan bağlayacağız. Öbürkünü de oradan bağlayacağız. Bildiğiniz çok iyi bir köprü yapacağım arkadaşlar sizlere bir sonraki bölüm. Ee, artık bu bölümden bu kadar diyelim. yirmi dakika olmuş. Yeter. Yeter de artar bile. Şehrimizi iki bin kişi yaptık. Ee, elli bin T L'miz var. elli bin T L'ye bir sonraki videoya saklayacağım. Çünkü tekrardan dediğim gibi köprü kuracağız. Ondan sonracığıma buralara yeni şeylere başlayacağız. Yeni şeylerimiz açıldı. Bakın park açıldı mesela. Eğlence. Park için bir sürü değişik şeyler. Bakın bunlar bayağı para şu an. üç bin beş yüz, altı bin falan. Bunları bu şekil buraları kurarız. Oralara kurarız. Güzel bir park inşa ederiz. Ulaşım var. Otobüs falan. Feşmik otobüs. Oo, otobüs garı kuracağız. otuz bin liraya. Bize zaten, e, para lazım olacak. O yüzden bunu kuracağız otuza, işte park yapacağız, yol yapacağız derken bu parayı harcarız bir sonraki videoya. O zaman arkadaşlar bu videodan görüşmek üzere. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Niye iki kere üzeri dedim ben de bilmiyorum. Bay bay. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yine üzeri dedim.